Arkadaşlar, çıtı pıtı bir oya yaptım sizin için. Şimdi bunun e, çimini göstereceğim. Bir tane çim yapacağım, bir tane çiçek yapacağım. Siz de onu baka baka yapacaksınız inşallah. Şimdi şunun başını şuradan çıkaralım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, günler ya Rabbim Allah. Her şeye şey etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Bir örümcek yapıyor arkadaşlar. Bir örümcek. Şimdi bir milin başına doluyor arkadaşlar. Bir milin başına doluyor. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dördüncüye bağlıyor arkadaşlar. Dördüncüye bağlıyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört. dört tane oldu. üç olacaktı. üç. Şimdi arkadaşlar şuradan bir, iki, üç, dört tane yapıyor arkadaşlar dolgumuzu. beş tane zincir çekecek. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şimdi şu dolgunun birini sık iğneyle dolduracak. Kaç tane alırsa sayacağım. bir, iki, üç, üç tane aldı. Şimdi şuraya sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şimdi şuraya tekrar sık iğne yapacak. Oraya pembe yani şey çiçeğini yapacak o çektiğimiz zincire. Şimdi sık iğneye buraya kaç tane? altı mı alır, yedi mi alır? iki, bir oldu. iki, üç, üç, dört, beş, beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya tığ battısına batacak. Tekrar bir bassız. Şimdi arkadaşlar bir de örümcek yapıyor geri tekrar. Bir örümcek.
Tamam. Örümceği yaptık. Şimdi baş alı yok. Benim başına dolu yok bak. Benim başına dolu yok. bir, iki, üç, dört. Şuraya buna bastı yok. Şuna bağlı yok. bir, iki. bir, iki, üç. üç zincir çekiyor. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyor. Şimdi şu dolgu yaptığımız dolgunun birini sık iğneyle yapıyor arkadaşlar. Kaç tane alırsa üç mü alır, dört mü alır? Şimdi halkacı şey, buraya bağlı yok. Şimdi bundan bir, iki, üç tane arkadaşlar. Şimdi şeye bağlıyoruz. Halkacığa bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane çat, e, bağladık. Zincir çektik. Geri dibine bağladık arkadaşlar. Sık iğneyle dibine çenecek şimdi. bir, iki, üç, dört, beş tane çektik arkadaşlar. beş tane. Bir de tığ battıya bağlı yok. bir, iki tane arkadaşlar da bunu bunu yaptık. Zincir çektik, berkittik sökülmesin diye. Yakı yok ki tiftik tiftik tiftikleniyor makasına kesersek. Ya, iş yaparken milimizin başına dolanıyor. Bak iş oyamız bu. Şöyle. Şimdi şunun ikisinin tepesini yapacak arkadaşlar. Şunu yaptık. Anlamışsınız inşallah da baka baka yaparsınız. İzleye izleye bakarsınız inşallah. Şimdi arkadaşlar şuradan iki boncuk alacak. Şu ipli, ipli alacak. İki tane boncuk alacağım elime. Birini birine birini birine koy yapacağım. Tamam. Şimdi şuradan şimdi arkadaşlar Bir, iki tane zincir çektik. Şimdi arkadaşlar şuraya bağlıyor bak. Bayağı yaptığımız şurasına. Şunun dip bak şu şu bunun dibine batıyor. Ha, şurada halkacık yaptık beş tane zincirle. Şimdi bir zincir çektik arkadaşlar. Bir de şey aldık. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şimdi buraya altı tane çirtik yapacak. Beşer zincirle. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar şu boncuğun dibine batıyor bak. bir, iki, üç, dört, beş. Bak hanımlar şunun boncuk var. Boncuğun dibine beyaz boncuğumuz var. Beyaz boncuğun bağladığımız ipin iç, içine dolduruyor bak. Bak çirtik yani yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane daha çektik. Tekrar bağlıyor aynı yere. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya şuraya bağlıyor boncuğun dibine. bir, iki tane zincir çektik arkadaşlar. Şimdi şuraya bağladık. Bir daha sık iğne gibi yapıyor. bir, iki. Şimdi şu ipini de kesek hışvalı görünmesin. Bak arkadaşlar. Şimdi şunu da yapacağım. Bunu da göstereceğim. Tekrar bir bakarsınız. Şimdi bir, iki. Şimdi arkadaşlar gene aha buna ba- bağlı yok. Şimdi dibine. Bir bak.
Bağladık. Şimdi şunu da alıyor tekrar.